Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizinle birlikte vlog çekiyoruz. Sizinle birlikte çekiyorum, evet. Hep birlikte vlog <laughs> çekiyoruz arkadaşlar. Bugün kütüphaneye gideceğim. Kütüphaneyle ilgili bir vlog olacak.
E zaten ne, ne yapabilirim ki gerçekten, hani Y K S iki bin yirmi dört, hani maksimum kütüphane vlog, dershane vlog, ders vlog, ders çalışıyorum vlog. Bunun harici hiçbir şey yok hayatımda. Gerçekten bunu fark ettim şu anda.
Bir de ışığı değiştirsem mi? Bir bakayım bakayım. Dur. Daha böyle sarımtırak bir ışık. Bu iyi, bu iyi. Ben bunu beğendim. Ben normalde beyaz ışıkta çalışıyordum. Ders çalışırken de bu ışığı kullanmaya başladım. Bu ışık böyle bir güzel geldi benim gözüme. Sanki video çekerken de bunu kullanmalıyım. Ay, mesaj geldi. Evet. Bir arkadaşımdan mesaj geldi. Çünkü arkadaşımla birlikte kütüphaneye gideceğiz. Bana bir soru sormuş. Ona da hemen videomu çekip cevap vereceğim. Ee, bugün
Ay, çözüyorum arkadaşlar.
inanabiliyor musunuz? İnanın tabii ki de. Niye inanmıyorsunuz? Ee, bugün A Y T denemesi çözeceğim. Ve hayatımda çözdüğüm ilk A Y T denemesi olabilir. İlk çözeceğim. Hani hiç A Y T denemesi çözmedim hayatımda. on ikinci sınıf daha yeni olduğum için hani daha konularım bitmemişti. Geçen sene o yüzden çözmedim. Mezun değilim bu arada. on ikinci sınıftayım. Benim herkes mezun zannediyor. Ben anlamıyorum. Beni niye mezun zannediyorsunuz? Bunlar da Tuyun Akademi'nin e, şeylerinden, denemelerinden. İkinci paketin son denemesi. Tuyun Akademi'yi de zaten e, kanalımda birkaç kere anlatmıştım diye hatırlıyorum. Sistemi kullanırken de anlatırım size. Yani inşallah unutmazsam. Ayrıca A Y T denemesini çözdükten sonra çok bir şey yapacağımı düşünmüyorum arkadaşlar. Bir dakika, hemen A Y T denemesi hakkında bir bilgi vereyim. E, A Y T denemesi hakkında çok bir şey yapacağımı düşünmüyorum. Çünkü ben daha A Y T'ye yeni başladım sayılır. Edebiyatına başladım. Coğrafyaya daha başlamadım. Tarihe daha başlamadım. Zaten en önemli derslerine başlamadım. Hani bir tek edebiyata baştan başladım birazcık birazcık. Bir de on ikinci sınıfım ama açık lisedeyim. Bu yüzden on ikinci sınıf dersi de düzenli olarak görmüyorum. Hani bu yüzden e, seksende on net falan yaparsam şaşırmayacağım. Yani o şekilde arkadaşlar, çok bir şey beklemiyorum. Eğer hani
Gerçekten benden umudunuz varsa bu videoyu bence izlemeyin.
çünkü A Y T denememin sonucunu açıklarsam benden tüm ümidinizi kesebilirsiniz. Çünkü dediğim gibi çalışmadım da A Y T'nin, yani ne bekliyorsunuz ki? Her neyse, bugün başka ne çalışacağım? Ajandam var. Ay, hemen hazırlanmam lazım çünkü çıkmam lazım. Edebiyat testi çözerim diye edebiyat götüreceğim. Ee, dün programımdaki matematik testlerimi çözmemiştim. Onları çözmek için götüreceğim. Tarih videomu ve ta- testlerimi yapmamıştım. Yani izlememiştim. Onu halledeceğim. Ee, ve edebiyat şeyi var burada. Bakın kalemlerim falan var. Edebiyat notlarımı çıkarıyorum ben buraya. Şöyle göstereyim size.
Gözüküyor. Edebiyat e, notları çıkartıyorum ben. Kamp videosu izliyorum. E, ondan edebiyat notu çıkarıyorum. Sonra onu da yaparım. Hepsini yapabileceğimi düşünmüyorum. Başka ne götüreceğimi şey yapayım. Kalemlerim var. Bunları hemen kalemliğime koyacağım. Kulaklığım var. Bir de tabletim var. Bunda inşallah şarjı vardır. Koy- koymadım şarjı. yetmiş yedi. Yeter. Adam ona çok bile. Bugün paragraf çözmeyeceğim arkadaşlar. Neden? Çünkü ben deneme çözdüğüm günler paragraf çözmüyorum. Çünkü ben paragraf çözmekten nefret ediyorum. Yani paragraf çözmekten gerçekten nefret ediyorum. Paragraf çözmeyi seven insanlara da hayret ediyorum. Paragrafın neresini seviyorsunuz? Her neyse hızlıca hazırlanayım ve çıkmam lazım. Benim hep acelem var. Hemen çıkmam lazım yoksa kütüphane rezervasyonuna geç kalacağım. Hadi kapat, görüşürüz. Bir de bir şey göstereceğim size. Bakın. Çıkıyorum şimdi ama hava aşırı karanlık. Umarım yağmur yağmaz. Neyse yanıma şemsiye alacağım. O şekilde hadi gidelim. Çıktım. Şimdi asansör bekliyorum. Çıktım şimdi. Minik minik yağmur yağıyor. Hava zaten o kadar kapalı ki. Gerçekten. Öyle yani. Gidiyorum şimdi. İleriden minibüse bineceğim ve direkt e, kütüphanenin orada ineceğim. Evet. Hem de sabah. Buranın
En önemli kişilerle.
Sadece A Y T denemesi çözmeye gelmedin değil mi? A Y T denemesini zaten ne kadar çözerim? Of. T Y T denemesi olsa sadece T Y T çözerdim ama A Y T denemesi olduğu için
Bırakırsın muhtemelen yapamadığın sana.
büyük ihtimal cuma günü olduğu için bayağı boş. Yani bir kişi falan var şu an dışarıda. Burada kimse yok. Çalıştığımız ortamı göstermek istiyorum. Benim denemem. Burada Sinem temizlik yapıyor. <laughs> Oraya geçelim. Burası komple şey ama buralar çok karanlık. Yani bayağı bence karanlık. Ben böyle cam kenarında çalışmaya alışmışım. Orada cam kenarında çalışıyoruz şurada. Burası bayağı hani karanlık kalıyor. Ama aslında güzel ha. Aydınlık gibi burası. Ya da şimdi mi öyle geliyor bana? Sanki aydınlık burası.
Ha Sinem? Baktın mı sen buraya hiç?
Ben bakmıştım sana, o yüzden dedim buraya falan alalım diye.
Ama işte cam var orada çok güzel. Ben oraya baktım. Bakın şimdi göstereceğim tekrar size. <laughs> Burada çok güzel cam var. Bakın burada var, burada var. Hani masayı direkt cam aydınlatıyor. Bir de ışığımız var tepede.
Orası çok kendi haline.
Evet. Ama oralar çok alınıyor. Burası hiç alınmıyor. Hiç yani sıfır. Gerçekten tek bile oturuyorum burada. Burası kalabalık oluyor. Diğer taraflar zaten bomboş. Buralar zaten bomboş. Cuma olduğu için bir de sabah erken saat kimse yok. Karşı tarafta birileri var. Aç çekmiyorum o yüzden. Öyle yani. Şimdi denemeye başlayacağım. Denemem. Denemem de bu arada şey Palmiye Yayınları. Bunun T Y T denemesi vardı geçen hafta ama ben geçen hafta deneme çözmedim. Dershanede mi deneme olduk biz geçen hafta? Evet, dershanede deneme olduğumuz için deneme çözmemiştim Tuyun Akademi denemesini. Birazdan başlayacağız ama şöyle bir sıkıntımız var. Bizim normalde yanlarımızı bir insanlar almış, rezervasyon yapmış ama gelmediler. Ben biliyordum gel- zaten gelmeyeceklerini de. Ee, şimdi e, yer değişikliği yapacağız. Saatin dolmasını bekliyoruz. Bir saatten sonra rezervasyonun iptal olacak. Biz de rezervasyonu alacağız. Ama hızlı olman lazım çünkü eğer bir <laughs> alırlarsa geri <laughs> biraz zor alırız.
Bakacağım şimdi.
Öyle yani. Şimdi biz yerleri bir sabitleyelim, ben denemeye başlayacağım. Bekliyoruz hala.
Şimdi ben konuşayım. Evet, şimdi A Y T denemesinden çıktım. Ben açıkçası kendimden on veya yirmi net falan bekliyordum ama ciddi böyle bekliyordum yani. Çünkü ben A Y T'yi kafamda o kadar büyüttüm ki bana bir kolay geldi, bir kolay geldi gerçekten. Hani ben A Y T'yi şey zannettim böyle hepsi ezber. Hiç öyle değilmiş yani, daha kolaymış. Ben daha zor bir şey bekliyordum açıkçası. Öyle yani. Şimdi mola verdik ve çok kısa sürede bitirdim. Bir buçuk saatte bitirdim. Normalde üç saat A Y T'nin süresi ama ben bir buçuk saatte bitirdim. O yüzden hem mutluyum hem de bir tuhaf hissediyorum yani yanlış yapmışım gibi bir şeyleri. Umarım <laughs> yanlış yapmamışımdır. Ama fena değil. Netimi söyleyeceğim bu arada. Ne zaman söylerim bilmiyorum. Öyle. Bu arada netimi göstereceğim. Hayır, söyleyeceğim dedim de gösterdim zaten netimi. kırk sekiz yetmiş beş yaptım. Yani, yani iyi. O kadar saçma hatalar yapmışım ki bence ellinin üzeri olurdu da o saçma hataları yapmasaydım. Düşünsene sınavda seksen yapıyorum. Bu videoya ekleme yaparım <laughs> öyle olursa. <laughs> Gerçekten biz nereye gidiyoruz?
Dönelim.
Çorap bir kültürdür. Ben çorap kadınıyım. Ha sen giyersin, giymezsin. Beni ilgilendirmez. Ben çorap severim.
Pardon, anlatma. Anlatamam. <laughs> Yok yok. Şey, şey, arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Ee, Sinem'e benim yanıma yer almaya çalışıyorduk denemeye başlamadan önce. Ne oldu biliyor musunuz? Ee, Sinem'in yerindeki kız geldi. Ve dedi ki kar, yani Sinem benim yanıma oturdu. Dedi ki yani siz Sinem'in yerine oturabilir misiniz karşıya? Onun yanında da arkadaşı varmış meğerse. Arkadaşıyla karşılıklı almış. Arkadaşıyla yan yana oldu. Kız oturdu. Ee, Sinem de kızın yerine oturdu. Karşılıklı birbirlerinin yerine oturdular. Neyse. Sonra biz çıktık. Rezervasyon öğleden sonra yenileniyor. Ay dur, devam ediyorum. Biri insan bastı bizi. Sonra ikinci şey... Ay dur, bakmadım. Kızların günahını almışım. Kızlar yok. Yoklar. Allah'ım onların günahı. Hayır, onlar da yok. Ne diyorum, kızların günahını almışım. Allah kahretmesin. <laughs> Gerçekten. Zannettim ki onlar bizim yerimizi aldı. Kavga edecektim. Bugün video çekerken hiç biraz başörtü. Bugün her yerde video çekebilme özelliğine eriştim.
Bir aydır normalde YouTube videosu çekmiyorum ama yine de bu bir başarı gerçekten. Şimdi yanımda yol arkadaşım var. Ben normalde elli dakikayı tek başıma gidiyordum. Ama Sinem de benimle geliyor çünkü İstanbul kartını kaybetmiş. Bizim buradan oraya, yani şimdi Sinem'le ayrı yerlerde oturduğumuz için Sinem başka bir yerden otobüse binip gidiyor. Bizim oraya yok hiçbir şey. Ben yürüyorum. <laughs> Bir de elli dakika. Tek başıma elli dakika yürümek gerçekten çok sıkıcı yani. Yürümek kötü değil. Tek başıma yürümek çok sıkıcı. Evimi buldular biliyor musun?
Şaka yapıyorsun.
Ama kim? Sitedeki küçük kızlar.
Sizdeki küçük kızlar peşimi bırakın.
Gerçekten. Bir tanesi açık adres yazdı yorumlara. Allah kahretmesin seni. Kaç bin kişi izledi o videoyu. Başörtümün uçuşu. Teşekkürler. Böyle yapıyorum ki başörtümün önü bozuluyor çünkü.
Bu arada hava bayağı rüzgarlı. Lütfen dışarı çıkarken montlarınızı giyin.
Eve geldim. Ama çok kötü hissediyorum kendimi. Çok yoruldum. Videonun sonu yok. Videonun sonu çekeceğim arkadaşlar. Oy. Şimdi az önce e, ders programımı yaptık. Biliyorsunuz ben Tuyun bilmiyor olabilirsiniz. Instagram'da değilseniz bilmiyorsunuzdur. Ben aynı zamanda hem Tuyun Akademi'nin denemelerini hem de danışmanlık sistemini kullanıyorum. Ve bugün mentörümle birlikte programımızı hazırladık. Burada kitaplarım var. Çünkü tek tek yazıyoruz hangi e, şey testlerimi, kaçıncı testimi vesaire. Bir sürü şey yazıyoruz. Buradan test kitaplarım da burada. Şimdi videonun bir kapanışını yapmak istedim. Ayrıca bir de e, deneme paketlerinden bahsedecektim size. Onları da bahsedeyim ve e, videomuzu burada sonlandıralım. İlk önce A Y T denememe gelecek olursak A Y T denememden memnunum. Çünkü e, videonun başını hatırlarsanız videonun başında ben on net, yirmi net vesaire bekliyordum kendimden. kırk sekiz yetmiş beş yaptım. Hani benim için yeterli, nedeni şu, hani daha konu çalışmaya başlamadığım için yeterli. Tabii ki de hani kırk sekiz yetmiş beş çok iyi bir net değil. Ama konu çalışmaya başlamamış biri için idare edebilecek bir net. Ee, bir de bana çok büyük bir net gibi geldi. Çünkü ben hiç böyle bir şey beklemiyordum. Aa, sesim. Size Tuyun Akademi denemelerini anlatacağımı söylemiştim. Ee, onları anlatacağım. Ben uzun bir süredir Tuyun Akademi'nin denemelerini kullanıyorum. Deneme paketlerini kullanıyorum. Ve gerçekten çok memnunum. Ee, çok güzel bir sistem var. Şimdi size de açıklayacağım bu sistemi. Ben yıllık paketlerini kullanıyorum. Aşağıya linkini bırakacağım sitenin. Siz de bakabilirsiniz. Yıllık paketler var. Aylık paketler. Aylık dediğim hani haftalık. altı haftada bir geliyor bu paketler. altı haftalık paketler var. Paket bir, paket iki ve paket üç. Zaten şu an üçüncü paketteyiz. E, bu paket bir, paket iki ve paket üçü ayrı ayrı alabiliyorsunuz ya da yıllık bir şekilde alabiliyorsunuz. Sadece T Y T alabiliyorsunuz. Bir sürü çeşidi var. Benimki yıllık paket. altı haftada bir böyle e, elime paketler geliyor. E, paketi açtığımızda içerisinde böyle kartlar çıkıyor. E, sürpriz hediyeniz çıkıyor. Mesela bu ay Allah Bu ay zil çıktı. Çok tatlı bir zil. Ee, geçen ayda şey çıktı. Yani geçen ay diyorum ama altı haftada bir geliyor. altı hafta önce e, bir tane çikolata çıkmıştı. Ee, bir tane içerisinde şöyle deneme şeyiniz oluyor. E, takviminiz oluyor. Deneme takvimi. Burada hangi denemeleri ne sırayla çözmeniz gerektiğini e, gösteriyor size. Şimdi içindeki denemeleri de göstereceğim. Gerçekten çok kaliteli yayınlardan oluşuyor. Zaten kaliteli yayın çözmek önemli. E, şu şekilde hız ve renk var. Bilgi sarmal var. Endemik var. Ee, burada kafa dengi var. Çapın T Y T ve A Y T'si var. Mesela bu pakette e, bir tane A Y T denemesi, beş tane T Y T denemesi var. Önceki pakette de öyleydi ama birinci paket full T Y T denemelerinden oluşuyordu. Ben bu denemeyi çözdüm. Zaten bu videoda çözdüğüm A Y T denemesinde de göstermiştim size hani nasıl olduğunu, nasıl kodladığımı. Az çok oradan görmüşsünüzdür. Örneğin diyelim ilk hangi denememiz varmış? Endemik yayınları varmış. Haftaya mesela onu çözeceğiz. Endemik yayınları hemen bulalım. Nerede? Heh, burada mesela. Endemik yayınlarının denemesi varmış. Ben bunu çözeceğim e, bir dahaki hafta. E, ve bunu çözdükten sonra bir de optik kodlar, optik şeyleri var. Göstereyim içini. Bir de optikleri var içerisinde. Şöyle. Bunu sınav esnasında optiğe kodluyorum. Sonrasında sistemime giriyorum. Sistemimden e, bu denemeyi seçiyorum. Ve onun içine girip e, kodlamamı yapıyorum. Zaten videoda da göstermiştim size kodlamayı nasıl yaptığımı. Bildiğiniz optik şey çıkıyor e, dijital ekranda. Siz de işaretliyorsunuz cevaplarınızı. Sonrasında sınavı bitiriyorsunuz. Analizli karnenize anında ulaşabiliyorsunuz. Karnenizi görüyorsunuz. E, nerede yanlış yapmışsınız onu görüyorsunuz. Zaten aşağıya doğru indiğinizde onu da göstermiştim video esnasında. Aşağıya doğru indiğinizde de orada hem hangi soruları doğru yaptınız, hangi konuları doğru yaptınız vesaire hepsi gözüküyor. Yanlış yaptıklarınız, boş yaptıklarınız hepsini, e, hepsinde soru çözümleri de gözüküyor. Aynı ekranın içerisinde. Hani gerçekten çok pratik bir kullanım var. Hiç hani zaman kaybettirmiyor size gerçekten. E, bu şekilde sistem ve size çok güzel bir haberim var. Ayrı ayrı paketleri alabiliyorsunuz demiştim. Birinci paket, ikinci paket, üçüncü paket. Eğer ki üçüncü paketi alırsanız birinci ve ikinci paket yüzde elli indirimli bir şekilde denk geliyor. Ve ayrıca Tuana beş koduyla da ekstra indirim kazanabilirsiniz. Tuana beş kodu her şeyde geçerli bu arada. Tuyun Akademi'deki danışmanlık paketleri, deneme paketleri hepsinde geçerli ve deneme paketleri sadece Y K S öğrencileri için değil. Ara sınıf öğrencileri, L G S öğrencileri, Y K S öğrencileri herkes için geçerli. Hepsi için paketler var. Ben dediğim gibi aşağıya linki bırakacağım. Siz de bakabilirsiniz. Size uygun paketi satın alabilirsiniz. Kampanyayı da kaçırmayın. bir Aralık sondu. E, o kampanyadan da yararlanabilirsiniz. Ee, sizleri seviyorum. Videom bu kadardı. Bir de merak ediyorum, A Y T denemesi çözmeye başladınız mı? Benim ilk A Y T denemem e, Ekim sonu çözülmüş. Ay, Ekim değil. Kasım'dayız.
İlk A Y T denememi Kasım sonu çözmüş oldum yani. Ee, sizin A Y T denemeleriniz ne durumda? Çözüyor musunuz? Çözüyorsanız kaç net geliyor? Sizin de benim gibi mi geliyor yoksa daha mı yüksek geliyor? <laughs> Bunu yazabilirsiniz bana. Ee, dediğim gibi bu şekilde videomun sonuna geldik. Ee, istediğiniz video fikirlerini de yorumlara yazabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Instagram'da bayağı aktifim bu arada. Burada da aktif olacağım ama inanıyorum. O şekilde arkadaşlar hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.